Allah Allah, nerede kaldı bunlar, kafayı yiyeceğim şimdi. He, Arda neredesiniz siz? Sabahtan gelmeniz gerekiyordu. Hadi bir an önce köleliğe başlamanız lazım. Yeter be, kaç saattir sizi bekliyoruz.
Tamam tamam, patlama Kerem komiser. Geldik işte. Bütün aile toplandık geldik. Çocuklar ne yapalım yani, anca uyanabildiler. Bugün bütün gün kölemiz olmaya hazır mısınız? <laughs> Yemin ederim çok eğleneceğim. Bu işte nereden çıktı anlamış değilim. Baba, ne yapacağız biz şimdi? Ne yapmamız gerekiyor?
Merak etmeyin, merak etmeyin. Hepinizin görevi hazır. Arda, sen kapının önündeki arabamı suyla birlikte burada güzel bir şekilde yıkayıp sileceksin. Diğer görevlerinizi ise diğerleri verecek.
Ali Efendi, sen de evin bütün pimapenlerini, camlarını bal dök yala yapıp sileceksin.
Elifçim, sen de bütün evi süpürüp sileceksin.
Peki ben ne yapacağım? Ben bir şey yapmayacaksam neden getirildim buraya?
Dur dur, sana da iş var Efekan Efendi. Sen de bizim odamızı süpüreceksin. Çocuk odası tertemiz olacak. Sonra da seninle birlikte okula gideceğiz.
Peki öyleyse, hepimizin görevi hazırsa hadi o zaman canım ailem başlayalım.
Evet, aferin Arda. Şimdi arabayı güzel güzel yıka bakalım. Bana bak, baştan sağma işi sevmem. Güzel güzel her yerini ıslatacaksın.
Anlaşılmıştır Kerem komiser. Yani yapıyorum gördüğün gibi. Sanki kötü mü yapıyorum? Tamam işte, suyun yettiği kadar bütün arabayı temizliyorum.
Oğlum bu işler böyledir. Sen hayatında hiç araba yıkamadın mı? Önce arabanın her yerini ıslatacaksın. Daha sonra arabayı kurumaya bırakırken temiz, ıslak bir bezle, hafif nemli bir bezle bütün arabayı tertemiz yapacaksın. Anladın mı Arda? Arabada bir tane pislik görürsem çok fena yaparım seni.
Tamam ya tamam, merak etme, yapıyorum işte. Arabanın her yerini parlatmaya çalışıyorum.
Aferin, tam istediğim gibi yapıyorsun. Aferin sana, aferin. Şimdi arabanın bu bölgelerinde biraz çamurlar, pislikler var. Buraları temizlemeyi sakın ama sakın unutma. Her yeri sileceksin. Böyle arabayı kullanırken camdan dışarı baktığımda sanki cam yokmuş gibi göreceğim. Anlaşıldı mı?
Tamam tamam, anlaşıldı. Zaten yıkama işi bitti. Şimdi silmeye geçeceğim.
He şöyle be, aferin. Güzel güzel sil bakalım. Ulan demek ki senin başında durmasam bütün işi baştan sağma yapacaksın.
Hayır Kerem komiser, neden baştan sağma yapayım? Köleysek de bir gururumuz var. Bütün işimizi severek yaparız yani. Peki arabayı tamamen temizledikten sonra ne yapacağım?
Arabanın işi tamamen bittikten sonra polis merkezine benim yanıma geleceksin. Sana yaptırmam gereken farklı farklı işler de var. Onların hepsini bugün halledeceğiz. Hadi elini çabuk tut. Araba bittiği gibi yanıma geliyorsun.
Tamam Kerem komiserim, sen git. Ben arabayı tamamen bal dök yala yapıp temizleyip daha sonrasında yanına geleceğim.
Evet Elif Efendi, oyalanma, bütün mutfağı süpüreceksin. Bir yerde bir tane pislik görmeyeceğim. Bitirdikten sonra da güzel güzel yemekler pişireceksin. Tamamdır efendim, siz hiç merak etmeyin. Önce bir temizlik bitsin, daha sonrasında hemen yemeğe geçeceğim. Tamam tamam, hadi oyalanma, hızlı hızlı bütün işleri bitirmeni istiyorum. Sen ne yaptın? Bana bak, o camları temizlemezsen seni gebertirim.
He, temizlemezsen de ne demek? Temizliyorum işte, görmüyor musun?
Sus, bana cevap verme. Sadece işini yap. Daha bir dünya cam var. Yani şurada yirmi dakikadır bir tane camı silemedin.
Allah Allah, Aslı polis yemin ederim kafayı yemiş. Sanki ben günlük hayatımda bütün evlere gidip cam siliyorum, cam temizliyorum. Sabret biraz, akşama kadar bitireceğiz herhalde hepsini.
Siz ne biçim kölesiniz be? Her şeye bir cevabınız var. Neyse hadi elini çabuk tut. Oyalanma. Ah ah, ne hallere düştük. Biz bu hallere düşecek insanlar mıydık? Neyse sabredeceğiz biraz. Çocuklarıma nasıl bağırıyor, nasıl yükleniyor. Neyse birazcık sabretmekten başka şansımız yok. He, ne sallanıyorsun sen hala? Koskoca bir mutfağın temizliğini bitiremedin mi? Bitti sayılır efendim. Şimdi yemeğe geçeceğim. Şey, ne yemek yapmamı istersiniz? Bol bol yapacaksın işte. Allah Allah, senin de sorduğun soru mu? sekiz on çeşit yemek falan olsun yani. Hadi hepsi güzel olacak. Bir tanesi tuzsuz olursa o yemeği senin başından aşağı dökerim. Anlaşıldı efendim, hiç merak etmeyin.
Oh be, Allah'tan o da küçükmüş de hızlı hızlı süpürürüm şimdi.
He, ne yapıyorsun sen? Bana bak, yatakları da süpüreceksin. Hadi hadi hadi, sadece yerleri mi sandın? Yatakların üstü tertemiz olacak.
Of be of, tamam yapıyorum işte, bağırıp durma. Hemen şu yatağı da temizleyeyim. Hızlı hızlı bitirmem lazım. İğrenç kokuyor ya, sizin odanız leş gibi kokuyor.
Bana bak, bizimle doğru konuş. Şimdi seni ayağımın altına alır bütün evi temizletirim. Hadi bittiyse daha okula gideceğiz. Okulda bir dünya işimiz var.
He, okulda bir dünya işimiz var derken tam olarak benimle okulda ne işin var?
Oğlum sen kafayı mı yedin? Bugün günlerden çarşamba. Dün Baldi öğretmen ne dedi? Yarın bebek polis sana sözlü yapacağım dedi. O sözlüde bana yardım edeceksin. Senin matematiğin iyi, benimse çok kötü.
İyi de Baldi öğretmen sana kopya verdiğimi duyarsa ne yapar oğlum, beni okuldan atar. Lütfen yapma bebek polis, yapma.
He, sen okuldan atılmayacaksın diye ben sıfır mı alacağım? Yürü lan yürü, okula gidiyoruz. Eğer bana yardım etmezsen var ya, seni çok fena yaparım çocuk. Yemin ederim bu evi yıkar, baştan yaptırırım. Sana öyle bir kölelik yaptırırım ki aklın durur.
Of ya of, tamam yardım edeceğim.
Evet çocuklar, hepiniz yepyeni bir derse daha hoş geldiniz. Bugün çarşamba olduğuna göre sırada bebek polis var. Bugün sözlü sırası sende bebek polis, biliyorsun değil mi? Umarım çalışmışsındır.
Evet çalıştım Baldi öğretmenim. Geceden beri matematik çalışıyorum. İstediğiniz soruyu sorabilirsiniz.
He çalışıyor aynen. Yalancı herif seni. Benden deli gibi kopya istiyor. Ya bu kölelik gerçekten iğrenç bir şey.
Arkadaşlar bu sınıfın birincisi ben olacağım. Bakın bir taneniz bile bebek polise kopya verirse karşısında beni bulur.
Evet bebek polis, hazır mısın? Sorun geliyor. İşte sana sorum ee, altı kere sekiz. Hadi cevap ver bakalım yavrum.
Eyvah, altı kere sekiz kaçtı ya, kaçtı, unuttum. Arkadaşlar bilenler de yorumlara yazsın. Aynı zamanda Efekan, hadi lan söylesene cevabı, unuttum bilmiyorum.
Efekan söyleme kanka, bu seni niye tehdit ediyor?
Kanka söylemek zorundayım. Biz ailecek bunların ailesinin kölesi olduk. Şey bebek polis altı kere sekiz kırk sekiz.
Hadi ya Baldi öğretmenim, altı kere sekizin cevabı beş dakika mı sürüyor?
Tamam tamam söylüyorum. Aferin lan Efekan, aferin. Ee, güzel iş yaptın. Seni tebrik ederim, sağ ol. Bir daha odamı süpürttürmeyeceğim. Şey Baldi öğretmenim, altı kere sekiz kırk sekiz eder.
Aferin çocuğum, aferin. Demek ki çalıştığın yerden sordum. Böylelikle bizden yüz puan kazanmış oldun. Bravo çocuğum.
Oh be, doğruymuş. Ulan Efekan, eğer yanlış olsaydı var ya okul çıkışı ağzını burnunu kırardım senin.
Allah Allah, hem adama doğru cevap verdirttirdik hem de ağzını burnunu kırarım diyor. Of kanka of, sen sen ol Alperen, kimsenin kölesi olma. Bu iş çok zor.
He, sonunda gelebildin Arda Efendi. Neredesin? Bir araba yıkamak bu kadar mı uzun sürüyor?
Kerem komiser anca bitti ama arabanız gerçekten var ya pırıl pırıl parladı. Şey sıradaki görevim yoksa ya, gidip dinlenebilir miyim? Çok yoruldum da.
Şimdi sana bir görev daha vereceğim kölecim. Eğer bunu da halledersen gerçekten de gidip dinlenmene izin verebilirim. Şu anda bankanın orada kendini bilmez üç beş tane densiz bankayı soymaya çalışıyor. Tabii bunu başaramayacaklar. Çünkü ben varım. Yani ben olmasam sen varsın. Senin şimdiki görevin gidip onları öldürmek.
Ne diyorsun sen Kerem komiser? Ben insan falan öldüremem.
Oğlum eğer ben gidersem hepsini ben öldüreceğim. Sen benim kölem olduğun için şimdi ben de koltuğumda biraz rahatım biliyor musun? Kalkmak istemiyorum. O yüzden sen gideceksin. Hepsini öldürüp geleceksin. Onlar suçlu olduğu için sen hiçbir ceza almayacaksın.
Of Allah'ım, kafayı yiyeceğim, şu kölelik bitsin artık. Tamam ben gidiyorum o zaman, hepsini öldürüp geri geliyorum.
He, evet işte geldim, buradalar. Tamam, burada iki üç adam var. Tamam, paraları daha çalmamışlar. Arabanın içi boş duruyor. İçeride he, içeride bir iki kişi görüyorum. Kapının önünde de iki kişi var. O zaman şimdi silahları elime alıp saldırıya başlayabilirim. Hiç vakit kaybetmeden hızlı bir şekilde hepsini öldüreceğim. Gel ulan buraya gel. Elimde taramalı bir silah var. Tamam, bunların işini bitirdim. Çok güzel. Şu kapıdakilerin de işini bitirirsem eğer tamam. Hı, çok güzel. Arabaya hiçbir şey yükleyemeden hepsini burada öldüreceğim. Tamam, bir tanesi arkada paraları alıyor. Bu da onun korumalığını yapıyor. Şimdi hızlı bir şekilde bunu da öldürürsem hemen içeri dalarım. Bana bak, siz utanmıyor musunuz lan? Burada soygun yapıyorsunuz. Ben köle olduğum için sizi öldürmek zorunda kaldım.
Sen de kimsin? Şimdi seni öldüreceğim.
He, bütün adamlarını öldürdüm. Enayi gibi uyuyordun burada. Beni mi öldüreceksin? Çok güzel. Bu enayiler bankayı soymadan bunların da işini bitirdiğime göre bir an önce gidebilirim. Artık Kerem komisere onları öldürdüğümü söyleyeyim ve böylelikle kölelik sona ersin. Ben de eve gidip birazcık dinleneyim. Arkadaşlar, videoyu buraya kadar izleyen herkese çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Güle güle.
Ya Baldi öğretmenim, çekilseniz önümüzden. Daha sonra bize diyorsunuz ki sınıfa geç kaldınız. İyi de şu an bizi sınıfa siz sokmuyorsunuz. Sonra da sıfır veriyorsunuz.
Bekleyin ulan bekleyin, iki dakika ölmediniz. Gelmesi gereken kralımız gelmedi. Efsanemiz gelmedi.
Gelmesi gereken kralımız kim? Ya Baldi öğretmenim, sizin kafanız mı güzel, bizimle dalga mı geçiyorsunuz?
Evet Baldi öğretmenim, şimdi siz bizden önce sınıfa gireceksiniz, sonra dördümüze de sıfır vereceksiniz.
Ulan az daha konuşmaya devam ederseniz hepinize sıfır veririm. Kapatın çenenizi. Kralımızı bekliyoruz dedim.
Lan bana bakın şövalyeler. Sağa sola çok sallıyorsunuz ha, aşağı düşmekten korkuyorum, düzgün sürün. Selamun aleyküm, kralınız geldi. Tamam, sakin olun, korkmayın. Ben sizin kralınızsam siz de benim şehirlilerimsiniz. Sakın korkmayın benden.
He, Baldi öğretmenin kral kral dediği Efekan mıydı? Lan ne oluyor? Bir şey anladıysam Arap olayım. Efekan sen ne yapıyorsun oğlum?
Evet işte sonunda beklediğimiz kral geldi. Kralım Efekan'ım, hoş geldiniz hünkârım.
Hoş bulduk Baldi'cim, hoş bulduk. İyi de Baldi, sen bu çocuklara benim kral olduğumu söylemedin mi? Ne öyle dut görmüş kediye döndüler. Bunlar ne oğlum böyle? Bana bakın, bundan sonra beni gördüğünüz her yerde saygı duruşuna geçeceksiniz, anladınız mı? Kralım gelmiş, hoş gelmiş hünkârım diyeceksiniz. Bunu demeyen olursa yemin ederim zindana attırırım şövalyelerimi, görüyorsunuz.
Ya iyi de biz hangi devirde yaşıyoruz oğlum? Krallık mı kaldı? Ula burada nasıl bir senaryo dönüyor? Çocuk oyuncağı mı oynanıyor burada? Krallık diye bir şey mi var?
Siz bunların hepsinin şaka olduğunu düşünüyorsunuz. Şövalyeler, isterseniz bunları biz bir zindana atalım. Eşek sudan gelinceye kadar da bir güzel dövelim. Akılları böylelikle başlarına gelsin.
Vay anasını, gerçekten Efekan kral olmuş. Keko ileri geri konuşmayalım kardeşim. Vallahi bunun sağı solu belli olmaz. Zindana attırır, sabahtan akşama kadar dövdürür bu bizi.
Evet kralım Efekan, hünkârım, canım hünkârım. Siz bugün ne dilerseniz onu yapalım. İsterseniz sınıfa geçelim, isterseniz dersi burada işleyelim, isterseniz de hiç ders falan işlemeyelim.
Evet, şimdi kararımı veriyorum. Şimdi bu çocuklar benimle ileri geri konuştu. Demek ki benim krallığımı kabul etmiyorlar. Ya benim bunlar kölem olur ya da Baldi. Hepsine sıfır verip hepsini okuldan atacaksın. Kabul ediyorlarsa kabul etsinler. Ya benim kölem olacaklar ya da okuldan atılacaklar.
He Efekan sen dalga mı geçiyorsun? Eğer ben okuldan atılırsam babam beni gebertir. Baldi öğretmenim sakın öyle bir şey yapmayın. Babama söylerim. Bundan sonra aldığınız paraları vallahi billahi alamazsınız.
Hünkârım, Efekan'ım, kralım, bana senin babanın verdiği paranın elli katını veriyor. Atıyorum ulan sizi okuldan. Ya Efekan'ın kölesi olursunuz ya da hepinizi atarım.
Vallahi benim kabul etmekten başka şansım yok. Kabul edeceğim. Yoksa babam kafamı koparır.
Ben de kabul ediyorum. Yoksa bizimkiler beni evden kovar. Neyse bari kralın kölesi oluruz, ne yapalım?
Peki ya peki, benim de kabul etmekten başka şansım yok. Daha ufacık yaşımda köle oldum.
Evet, herkes kabul ettiğine göre teşekkür ederim kölelerim. Siz üçünüz benim artık kölemsiniz. Ama bir kişi kabul etmedi, Alperen. Ya okuldan atılırsın ya da benim kölem olursun.
Tamam tamam. Benim de kabul etmekten başka şansım kalmadı. Vallahi babam çok fena yapar. Babamın hiçbir servetinden yararlanamam okuldan atılırsam. O yüzden Efekan ben de kabul ediyorum. Kralım Efekan'ım hünkârım.
İşte bu kadar, çok güzel. Herkes yola geldiğine göre bugünlük benden size izin, okul falan yok. Şimdi şövalyeler, beni şehrin ortasına tahtımla birlikte bırakıyorsunuz. Daha sonra kölelerime yaptırmak istediğim şeyler var. Siz ise krallığa geri dönün, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı Efekan'ım, kralım, hünkârım.
Hadi o zaman eğlence başlasın.
Arkadaşlar lütfen annesini ve babasını seven herkes bu videoya like atabilir mi? Bu videoya like atıp abone olan herkesin inşallah anne ve babası ölümsüz olur.
Evet, çok güzel kızlar, ellerinize sağlık. Sıcaktan bunalmak üzereyim. Ee, bir kral sıcaktan bunalmak üzere olursa ne olur? Sizin gibiler olur. Çok güzel, sallayın sallayın, püfür püfür esiyor, sallayın durmayın.
Tabii kralım, nasıl isterseniz.
Evet Efekan kralım, köleler olarak emirinizdeyiz. Ne istersiniz, ne yapalım?
Tamam, şimdi hepinize özel özel görevler vereceğim. İlk görev sırası sende Alperen. Şimdi ben kral olarak şundan çok fazlasıyla sıkıldım. Sürekli atların üzerinde, eşeklerin üzerinde gezmekten yoruldum. Şimdi sizin eve gidiyorsun. Babana ait olan ne kadar araba varsa hepsini çalıp buraya getiriyorsun, anladın mı? Hepsi artık hazineye dahil olacak. Yani benim arabalarım olacak.
Eee şey kralım, ben bunu nasıl yapabilirim? Bu görev aşırı derecede zor. Mesela şey isteyebilirsiniz. Bakkaldan lollipop isteyebilirsiniz. Sakız, çitos falan getirebilirim.
Kızlar, bu Alperen hıyarı galiba benimle dalga geçiyor. Ulan Alperen, karşında kral var. Kral ne yapsın sakızı, ne yapsın çitosu? Yürü dedim, arabaların hepsini istiyorum.
Pekala kralım, nasıl isterseniz.
Evet kaplumbağacan, gel bakalım, şimdi sırada senin görevin var.
Buyurun kralım, sizi dinliyorum.
Bu çok zor bir görev olacak kaplumbağacan. Eğer yapabilirsen sana istediğin kadar altın veririm. Sarayımızda silah sıkıntısı, mühimmat sıkıntısı çekiyoruz. Şehirde bulabildiğin kadar silahı bulup buraya bana getireceksin, anlaşıldı mı?
Ee, bu görev gerçekten zormuş kralım. Ama kral emrettiyse bana da yapmak düşer pekala.
Ha şöyle be, aferin sana be. Sonunda itiraz etmeyen biri çıktı. Kaplumbağacan, bu görevi yerine getir. Sana söz veriyorum, seni zengin, milyoner, milyarder edeceğim. Evet kralım, şimdi sıra bende. Buyurun emredin, sizi dinliyorum. Ne emir verirseniz yapacağım. Evet, sen geldin, hoş geldin. Şimdi sen bir kadınsın. Kadınlar en iyi neyden anlar? Ev işlerinden. Ev işi nedir? Yemektir. Şimdi benim karnım guruldamaya başladı. Sen şimdi koş bakalım, bana getirebileceğin en güzel yemeği getireceksin, anladın mı? Eğer o yemeğin tadı bir kötü olsun, yemin ederim hepsini sana zorla yediririm. Hiç merak etmeyin kralım, yemek benim işimdir. Size bu şehirdeki en güzel yemeği getireceğim. Aferin sana. Evet Keko, gel bakalım dostum. Şimdi sana vereceğim bu görevi yerine getiremezsen ölürsün.
He, ölür müyüm? Ee, e, kralım efekanım hünkârım. Neden beni öldürüyorsunuz? Diğer arkadaşlara öyle bir şey demediniz.
Çünkü en önemli görevi sana veriyorum Keko, anladın mı? Şimdi ahmaklık yapma. Akşam hava kararana kadar buraya geri döneceksin. Ve geri dönene kadar şehirde ne kadar tapu varsa toplayabildiğin kadar ev, bina, dükkan tapusu toplayıp bana getireceksin. Çünkü ben şehri tamamen ele geçirip her yeri yıkıp sıfırdan buraya bir krallık inşa edeceğim.
Pekala kralım, emredersiniz. Şimdi ne kadar tapu varsa hepsini bulup size getireceğim, söz veriyorum. Yeter ki beni öldürmeyin. Neyse gidelim şu tapuları toplayalım.
Oh be, bütün emirleri verdiğime göre şurada bir iki saat kestirebilirim. Hadi kızlar, biraz daha hızlı yapın. Çünkü gerçekten esinti çok hoşuma gidiyor. Uykum geliyor. Evet hünkârım, istediğiniz gibi yemeklerinizi Aferin, işte bu yemekler benim en sevdiğim yemekler. Hamburger ve patates, yanında da pizza. Tamam, çok güzel. Hemen şöyle sol tarafa sıraya geçebilirsin.
Evet hünkârım, gördüğünüz gibi babamın bahçesindeki bütün arabaları çaldım. İşte bütün arabalar bunlar. Nasıl ama, beğendiniz mi?
Aferin Alperen, senin bu kadar böyle başarabileceğini asla düşünmezdim. Ve sana şoförlük teklif ediyorum. Bu arabalardan biriyle beni taşıyacaksın. Kralın şoförü olacaksın. Bundan daha büyük bir mertebe yok senin için.
Peki kralım, siz nasıl isterseniz emrinize amadeyim.
Tamam bakalım, sen de şimdi şu tarafa sıraya geçebilirsin.
Evet kralım, gördüğünüz gibi bütün silahları getirdim. Sandıkların içi bu önde görünen silahlarla dolu. Benden başka bir emriniz, başka bir isteğiniz var mı? Daha fazla silah getirmemi isterseniz getirebilirim.
Hayır kaplumbağacan, ben bu kadar getirebileceğini bile düşünmemiştim. Seni tebrik ederim. Benden istediğin kadar altın isteyebilirsin. Hepsini sana vereceğim çünkü bu silahlar benim için çok değerli.
Altın falan istemiyorum efendim. Sizin krallığınız benim için yeterli. Gerçekten de köle olmayı bu kadar seveceğimi düşünmemiştim.
Aferin kaplumbağacan, hep böyle devam et. Şimdi sen de sıraya geçebilirsin. Bir dakika, bir sorunumuz var. Keko hala ortalarda yok. Bu Keko gerçekten ölmek istiyor herhalde.
Allah, herkes gelmiş bir ben yokum. Arabalar, silahlar, kralımızın yemeği de gelmiş. Kralım geldim, geciktiğim için özür dilerim. Tapuları toplamam birazcık zaman aldı.
Ulan Keko, korkuttun beni. Hiç gelmeyeceksin sandım. Ama orada kaç tane tapu var? Ulan o kadar tapuyu nereden buldun? Ben en fazla bir iki tane getirebilirsin sanıyordum.
Efekanım, kralım, hünkârım. Burada tam tamına beş tane tapu var. iki tanesi dükkan, üç tanesi kocaman villa tapusu. İstediğiniz gibi yaptım, beni öldürmeyin.
Ulan ben seni öldürür müyüm hiç? Beş tane tapu bulan yarın on beş tane bulur. Tamam Keko, bundan sonra senin görevin bu şehirdeki tapuları toplamak, haberin olsun. Sizle birlikte gerçekten buraya büyük bir krallık inşa edeceğiz.
Peki Efekan'ım, hünkârım, kralım. O krallıktan bize de yer verecek misiniz? Başımızı sokacak bir ev mesela.
Tabii ki de vereceğim. Eğer siz benim istediğim gibi kölelik yaparsanız kralın en has adamları olursunuz. Bunu sakın unutmayın kölelerim. Aferin, aynı bu yoldan devam edin.